Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için güzel bir daire sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak eşkenar üçgenin alanından bahsedeceğim. Hemen şöyle bir eşkenar üçgen çizelim. ABC eşkenar üçgen olsun. Bütün kenarlar birbirine eşit olan üçgene eşkenar üçgeni denir. Eşkenar üçgenin bir açısı arkadaşlar 60 derecedir. Hatta bütün açılar 60 derecedir. Eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğu A ise alanını da arkadaşlar A kare kök 3 bölü 4 yardımıyla buluruz. İkinci kuralım ise bir çemberde eşit kirişlerin kesmiş olduğu alanlar birbirine eşittir. Hemen arkadaşlar şöyle bir çember çizmek istiyorum. O merkezli çemberim. Bir AB kirişi çizelim. Bir de arkadaşlar şuradan CD kirişi çizelim. Şimdi eğer AB kirişi ile CD kirişi birbirine eşitse arkadaşlar kesmiş olduğu şu alanlar da birbirine eşit olacaktır. Yani buranın alanına S dersem buradaki alanda arkadaşlar ne olacaktır? S olacaktır diyebiliriz. Son olarak dairenin alanından da bahsedeyim arkadaşlar. Dairenin alanı pi çarpı r karedir. Yarım dairenin alanı pi çarpı r kare bölü 2'dir. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı r kare bölü 4'tür. Nereden gelir arkadaşlar? Daire diliminin alanından gelir. Daire diliminin alanı şöyle yapalım. Hemen şöyle O merkezli bir daire. Yarıçap R oldu. Merkez açısı da alfa olsun. Bu daire diliminin alanını arkadaşlar pi çarpı r kare çarpı alfa bölü 360 yardımıyla buluruz. Bu kuralları bilmem arkadaşlar bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. Şekilde A, B ve C merkezli 12 birim çaplı eş daireler birbirlerinin merkezlerinden geçecek biçimde yerleştirilmiştir. Ardından 3 farklı bölge farklı renklere boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar soruya baktığım zaman BE uzunluğunun yarıçap olduğunu görebiliyorum. B merkezli çemberin yarıçapı arkadaşlar BE'dir. O zaman burası kaç birim oldu? 6 birim olmuş oldu. Sonra CB'yi birleştirmiş olsam, CB'yi birleştirdiğim zaman da C merkezli çemberin yarıçapını bulmuş oldum buradan. Burada da arkadaşlar 6 birim olduğunu gördüm. CF'yi birleştirmiş olsam yine arkadaşlar yarıçap olacağından burası da hemen CF ile CB birbirine eşit olacak. Teknik olarak DC'yi birleştirsem o da yarıçap olacağından arkadaşlar bunlar da birbirine eşit olmuş oldu. Hatta ve hatta şöyle yapalım. AC'yi birleştirmiş olsam yine yarıçap olacağından arkadaşlar bu da 6 birim oldu. Bu da arkadaşlar birbirine eşit olmuş oldu buradaki yarıçaplara ya da kirişlere diyebilirim. Teknik olarak arkadaşlar AD de bir yarıçap olacağından buradaki eşkenar üçgeni gördük. Hemen şurada BF'yi birleştirmiş olsam yine orada bir eşkenar üçgenim oluştu ve hepsi birbirine eşit olmuş oldu. AB'yi birleştirsem A merkezli çembere göre yarıçap olacağından arkadaşlar şuradaki eşkenar üçgenimi görmüş oldunuz. Şimdi buradan sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Eşit kirişlerin kesmiş olduğu bölgelerin alanları birbirine eşittir demiştim. O zaman DC kirişinin kesmiş olduğu şu alanla AD kirişinin kesmiş olduğu bu alan birbirine eşit olacağından buradaki alanı arkadaşlar alıp hemen buraya taşımak istiyorum. Şöyle taradım.
Aynı mantıkla EB'nin kesmiş olduğu alanla arkadaşlar hemen şu AC'nin kesmiş olduğu alan arkadaşlar birbirine eşit olacağından bunu da alıp mavi bölgede buraya taşıdım. Hemen şuraya doldurdum arkadaşlar orayı. Sonra teknik olarak CF'nin kesmiş olduğu bu alanla arkadaşlar BC'nin BC kirişinin kesmiş olduğu alanlar da birbirine eşit olacağından bunu da buradan aldım buraya taşıdım. Şimdi benden istenen alan şöyle arkadaşlar dikkat edin. Şöyle çizeceğim. Benden istenen alan yarım dairede, şu yarım dairede arkadaşlar, şuradaki daire diliminin alanının çıkarılmış halidir. Yani şöyle hemen şuraya bir temize çekmek istiyorum onu. Şöyle biraz kötü çizdim ama olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bir merkez oluşturdum. Bakın şurası 60 derece. Eşkenar üçgen olduğu için. Benden istenen alan arkadaşlar şunlar. İsterseniz buradaki daire diliminin alanını bulup 2 ile çarparsınız. İsterseniz de yarım dairenin alanından şuradaki daire diliminin alanını çıkarırsınız. Arkadaşlar burası 60 derece ise burası da 60 derecedir. Burası da 60 derecedir. Buradaki alanlar birbirine eşittir. O zaman S alanını bulmak istiyorum ben. S alanı eşittir pi çarpı yarıçapım 6 idi. 6'nın karesi çarpı açım arkadaşlar 60 derece 60 bölü 360 olmuş oldu. Buradan ne geldi bakın? 6 pi gelmiş oldu. Şunları sadeleştirdim 6. Bir tanesini sadeleştirdim 6 pi oldu. Kaç tane var bundan? 2 tane var. 2S eşittir 2 çarpı 6 pi'den sonucum ne gelecektir? 12 pi gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.